Merhabalar efendim. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Ee, ve sizlere balkonumdan e, sardunyalarımla merhaba demek istedim. Sardunyalar biliyorsunuz yaz dönemlerinde sıcaklarda dinlenmeye çekildiler. Çünkü aşırı sıcak olan yerlerde sardunyalar çok fazla çiçek açmıyorlar. Tabii ki serin, e, daha ılıman iklimlerde sürekli açan sardunyalar. Benim de evim çok güneş alıyor. Güney balkonumdalar. Yazın bir ay kadar hiç çiçek açmadılar. O sürede hiç besin veyahut da başka bir takviye yapmadım. Çünkü dinlenmeleri gerekiyor. Yani sardunyaları zorlamaya gerek yok. Dinlendikten sonra havalar serinlemeye başlayınca böyle açmaya başlıyorlar. Benim topraklarımda gübre var. Yanmış hayvan gübresi, onun dışında bahçe toprağı. E, sardunyalarım bahçe toprağındalar sevgili dostlar. E, ve çiçeklenmeye başladılar yavaş yavaş. Çok güzel görünüyorlar. Ben de sizlere e, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de görün istedim. Biliyorum ki e, benim gibi sardunya severler e, çok. E, sardunyaların özel bir e, ilgi alanı e, içeriyor. Yani sardunyalara özel bir bölüm ayırmanız gerekiyor. Çünkü çok çeşit, e, çok tür, e, melez türler, hibrit türler çok var. Hepsine yetişmek mümkün değil. Ee, özel türler de şu anda çok pahalı, çok pahalı paralara satılıyor, yüksek fiyatlara. Ee, ama dediğim gibi bizimki bir hobi, satış yapmıyoruz. Ee, denk geldiği zaman, uygun olduğu zaman böyle güzellikleri de edinip balkonumda yetiştirmeyi seviyorum sevgili dostlar. Evet, e, bu sardunya, e, ben bunları aslında bunların isimleri genelde şimdi e, sosyal medyadan da, Instagram'dan da, sayfalardan e, baktığım kadarıyla bunlara sihirbaz sardunya diyorlar. Tabii ki bunların bir bilimsel ismi vardır. Ön isimleri sardunya diyoruz ama hepsinin e, Latince veyahut da e, başka dilde e, ön isimleri vardır. Ama sardunya e, ismi adı altında e, bunlara sihirbaz sardunya diyorlar ama ben daha çok batik e, sardunya demeyi tercih ediyorum. Çünkü desenleri batik desenleri gibi. E, sihirbaz sardunya denilmesinin sebebi de e, her bir yaprağının farklı açması sevgili dostlar. Bakın mesela bu üç yaprağı beyaz, bir yaprağı pembe açmış. E, bu üstteki e, daha bir çizgili, e, dediğim gibi batik desenli gibi, bu da öyle. E, bunda çiller var, koyu renkler de var arada. E, açık pembe, koyu pembe çilleri de dahil. E, böyle çok güzel e, türde açan sardunyalar. Yani farklı farklı her çiçeği ayrı bir güzel, ayrı bir desende açan sardunyalar.
E, bu yüzden bunlara sihirbaz sardunya deniliyor ama ben batik sardunya diyorum. Batik demeyi daha çok seviyorum. E, ve bu aynı tür sardunya. E, bu tamamen pembe tek renk. Diğerlerindeki renkler yok üzerinde. E, bu da biraz herhalde e, güneşin ışıklarından kaynaklı. Yani güneş ışığını alma derecesine göre yaprakları renkleniyor bu sardunyanın. E, ve ben sardunyaları teneke kutularda çok seviyorum sevgili dostlar. E, teneke kutular sardunyaların en iyi geliştikleri kutular. Böyle bir kutuya ben de e, peçete dekupaj yaparak e, saksı yapmıştım. E, ve bunun içerisinde, hatta içerisine o kutuların, tenekelerin içerisine bir iki çizik, çizik atarak e, paslandıkça sardunyayı besleyecek demirinde e, oluşmasına e, yardımcı olacak şekilde e, içerisini çiziyorum. E, daha önce size bahsetmiştim. Sardunyalarımı ekerken ben toprağın alt tabanına paslı çivi koyuyorum. Çivi koyuyorum demir ihtiyacı için. Çünkü pası çok seviyor sardunyalar sevgili dostlar. E, ve dediğim gibi yeni yeni canlanmaya başladı. Daha yeni sararan yapraklarını kopardım dallarından. Çünkü yazın çok sıcakta, aşırı sıcakta e, çok yoruldu. Ama şimdi e, kendini toparladı. E, çiçek tomurcukları var üzerinde, çiçekler açmaya başladı. E, ve bu güzellikte e, çiçekleri olan güzel bir tür, çok da severek yetiştirdiğim e, güzel bir e, sardunya. Evet, yine bu da özel tür dediklerinden aslında. Ee, bunun sebebi de yapraklarındaki bu detaylar. Yapraklarında batik desenleri var. Ortadan farklı. Variegata e, yapraklı. E, güzel bir sardunya. Bunun yapraklarından dolayı yetiştiriyoruz. Aslında bunun çiçekleri de güzel de fakat yanlı, yalın kat, katlı değil. E, rengi çok güzel. Yani şu anda e, ekrana, kameraya yansıtamıyorum. Yansımıyor tam rengi ama tam kırmızı, bayrak kırmızısı, e, metrelerce uzaktan ben buradayım diyecek e, renkte bir kırmızısı var. Şu anda pembe gözüküyor. Aslında çok kırmızı, koyu bir kırmızı renkte olan çiçekleri var. Dediğim gibi bunlar yalın kat. E, fakat yaprakları çok güzel. Zaten bunlar geneli e, yalın kat oluyor. Yani çok nadir katlı olanları var. Özel türler içinde olanlar var mı bilmiyorum ama e, ilk doğal halleri yalın kat. Ondan sonra hibritlenerek, tabii ki melezleştirilerek e, katlı elde ediliyor. Dediğim gibi bunların e, sınırı çok, sayısı çok, yetişmek mümkün değil. Ne yer, e, ne imkan.
Ne de maddiyat yeterli gelir bunları almaya. Çünkü çok sayıda her yıl e, bir sürü e, sayısızca hibrit üretiliyor sardunyaların ve diğer bitkilerin olduğu gibi. Evet, bir tane daha var e, sihirbaz denilen sardunyadan. Ben batik diyorum yine, batik sardunya. E, bu da koyu ve açık pembe. Öbürü tamamen açığa yakın. Bu biraz daha koyu renkte. Bu da böyle çilli açıyor sevgili dostlar. Üzerlerinde çil çil e, desenleri var. Yapraklarında da yine dediğim gibi e, batik e, desenleri var. E, bu da çok güzel bir tür. E, bunun pembesiyle onun pembesi farklı tonda. Bu biraz daha yavru ağzına dönük pembe. O biraz daha farklı pembe. Bunun da dediğim gibi yapraklarını bazen teki bir renk, teki bir renk açıyor. Farklı farklı e, renklerde e, açan çiçekleri var. E, evet, bu güzellikler batik sardunya. E, evet, bakar mısınız şuraya? Yaprağının yarısı koyu pembe, yarısı açık pembe ve çilleri var üzerinde. E, böyle çok farklı ve güzel türler bunlar sevgili dostlar ve bunların çiçek e, tomurcukları da çok oluyor. E, bak görüldüğü gibi e, çiçek saplarında e, açmayı bekleyen çok sayıda tomurcuk var. Yeni yeni kendine geldi bu da. E, yazın sıcaklarda dinlendi. Hiç çiçek açmadı. Şimdi açmaya başladı. E, yine bu da teneke bir kutuda saksıya dönüştürdüğüm teneke kutuda sevgili dostlar. Evet, bir güzellik de burada. Ee, bununla onun arasında farklı e, yaprak e, renkleri birbirine benzese de bu dıştan, o içten açık renk e, detaylara sahip. Bu daha bir dıştan kontür çekilmiş gibi yaprakları böyle güzel olan e, variegata türlerden e, bir sardunya türü. E, bunun çiçekleri de yavru ağızlı, yalın kat. E, ben bunu e, bir ağaç formu verdim. Gül, e, baston e, gül formu verdim buna sevgili dostlar. Şu anda yaprakları az. E, fakat çoklaştığı zaman e, tam bir baston gülmüş gibi e, duruyor ve çok e, severek yetiştirdiğim bir tür. E, bunun bunu bu şekilde, bu forma getirmemin sebebi de boyuna çok uzayan bir e, tür bu sardunya, doğal bir tür. Bodurlar gibi değil biliyorsunuz, e, bodurların dışında doğal türler e, daha çok boya uzuyor. Boya uzayan bir tür olduğu için e, ben de bunu böyle baston gül görünümü vererek yukarıya doğru e, büyüttüm. Alttan buduyorum. E, üstten de çok uzamasına e, fırsat vermeden budamaya çalışıyorum sevgili dostlar. E, böyle bir baston gül formunda güzel bir e, sardunya.
Evet, yine bir özel tür dediklerinden bir farklı e, sardunya çeşidinde bu sevgili dostlar. E, bunun yaprakları da çınar yapraklı, e, yıldız sardunya ismi. E, ve çiçekleri çok e, güzel, e, desenli, yıldız formunda güzel çiçekleri var. E, bunu da e, biz seradan almıştım birkaç yıl önce. E, gelirken çok hırpalanmıştı, ha öldü ha ölecek derken e, yaşadı. E, fakat yine öyle nazlı. Yani çok e, böyle iyi gelişmiyor, çok fazla dallanmıyor. Tabii serada yetiştirilen bitkiler e, daha bir e, e, ketum oluyor. Nasıl desem sevgili dostlar, yani e, nazlı oluyor. Çok fazla güneşi sevmiyorlar, gölgeyi seviyorlar ve e, onlar yetiştirirken besin takviyesiyle büyüttükleri için e, sürekli e, besin istiyorlar. E, tabii ki doğal yetiştirilen e, sardunyalar, kendimizin yetiştirdiği sardunyalar öyle değil. E, bu biraz daha nazlı, e, biraz daha e, özen isteyen e, bir sardunya, fakat çok güzel çiçekleri var. Bunların çiçeklerine e, çok severek aldım. Çiçeklerine bayılıyorum sevgili dostlar. E, çok güzel, küçük fakat çok güzel çiçekleri var. E, bu da böyle güzel bir sardunya türü. Şu anda bu da çiçekli. E, havalar güneşliyken çiçeklerini devam ettirecek. E, havaların soğumaya başladığı zaman büyük ihtimalle e, yine çiçek açmayı durduracak, korumaya almamız gereken e, çok narin bir tür bu. Yani e, koruyorum çünkü diğerleri gibi dediğim gibi dayanıklı değil. E, bunun da e, dip taraflarından çıkan minik yavruları sizlere göstermek istiyorum. Şu yapraklardaki detayların güzelliklerine bakar mısınız, yeşilliklerin? Sanki e, fırçayla, elle yapılmış, özenle çizilmiş resimler gibi resmen. E, Rabbimin e, güzellikleri. Evet sevgili dostlar, sanatı böyle güzelse sanatını yaratan Yüce Mevla'yı düşünemiyorum. E, sayısız şükürler olsun, hamdolsun. Verdiği nimetlere, bu güzelliklere her zaman şükrediyorum Rabbim. Çok şükür bunların sevgisini verdi, e, yetiştirme isteğini verdi ve bunları yetiştirip sevmeyi nasip eyledi sevgili dostlar.
Evet, sizlere şöyle tekrar bu güzellikleri geniş açıdan alarak e, hayırlı, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın sevgili dostlar. E, sevdiğiniz işlerle kalın, sevdiğiniz hobilerle kalın. E, mutlu olun, kendiniz için güzel şeyler yapın ve bolca şükredin her halinize, her gününüze, her dakikanıza, aldığınız her nefese şükrederek hayatınızı devam ettirin. E, Rabbim her zaman güzelliklerini nasip eylesin. Hepinizin dolu dolu güzel balkonları, çiçekleri e, olsun. Hepinizin istediği türler elinize, evinize nasip olsun inşallah. Sevgiyle, sağlıkla kalın efendim. Hayırlı günler.